Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün yirmi bin T L'lik ortalama bir kasayla yine sizlerle birlikteyim canlar. on dört bin liralık bir alımla başlayacağım. Bu sırada biliyorsunuz ki kanalımızda ufak tefek problemler var. O yüzden beğeniler çok önemli cano. Beğenmek isterseniz, videoların devamının gelmesini istiyorsanız bir beğeni bırakmayı unutmayın. Ayrıca genelde videolarım da çalınıyor, siz de biliyorsunuz. O yüzden çalınan kanallar yerine orijinal kanaldan izlemeyi tercih edelim. Emek hırsızlarına yol vermeyelim. Orijinal kanalım Kazino Güneş ve Ay arkadaşlar. YouTube'un arama kısmına bu şekilde yazarak ulaşabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ayrıca kankacığım şöyle bir durum var. Ee, bugün saat on birde, yani siz bu videoyu izlerken ben canlı yayında olacağım. Canlı yayına da hepinizi bekliyorum. Canlı yayına nasıl katılacağınızı merak ediyorsanız da kankam çok basit. Yorumlar kısmında Telegram ve Discord adresim var. Telegram'a ya da Discord'a gelirseniz canlı yayın linklerini oradan paylaşıyoruz. Bu sayede siz de canlı yayınlara canlı canlı katılabilirsiniz. Haberiniz olsun. Dedik money back atamadık Cano. Bu bir tık can sıkar. Ama toparlayacağız. <clears throat> on bir. Hadi lan bir iki spinde bir money back ya. on yedi K. Neyse tamam. Yapacak bir şey yok. Şöyle büyüte büyüte. Bugünkü taktiğimiz şu olacak arkadaşlar. Olabildiğince büyüte büyüte devam edeceğim. Kasa büyüdükçe alımları da büyüteceğim. Büyük kovalayacağız. Bakalım olur olmaz bilmiyorum. Aha. Olur. <laughs> Olur olmaz diye bir şey yok. Olur kanka, güzel. Oy. Ver lan muzla. Güzel. Güzel cano be. Nice. İlk karımızı aldık. Harikasın. Şöyle bir iki buçuk x kasamıza mis gibi. Devam olursa çok daha güzel. Dediğim gibi büyüte büyüte gideceğim. All-in yapmayacağım ilk etapta. Böyle kademeli olarak büyüteceğim. Büyük alımlar yapacağım. Olabildiğince büyük kovalayacağım. Bakalım nereye kadar vurduracağız kasayı. Dün fena değildi. Ondan önceki gün fena değildi. Canlı yayınlardan bahsediyorum. Ee, güzel katladık. Karın bir kısmını oyunlara dağıttık. Olsun, kasaları doldurduk. Bu artık yavaş yavaş ödemeleri toplama vakti geldi diye düşünüyorum. Bugün canlı yayında da gene toplarız bence. O yüzden şöyle güzel bir vurgun kovalayalım. Akşama kasamızı hazır edelim kankam. Ya bugünkü kasayı da akşama canlı yayın kasası olarak kullanmayı planlıyorum açıkçası. Ee, çünkü şöyle bir şey var. Para yok. <laughs> Yani cepten niye gitsin? Ana paramızı çekeriz, gerisini canlı yayın kasası olarak kullanırız. Tabii önce yapmamız gereken şeyler var. Mesela vurgun yapmak. <laughs> Bakacağız abi, bakacağız. Halledeceğiz. Fena başlamadık da oğlum niye ödemedi ya? Oysa ki güzel de başlamıştık yani.
Ya var ya, Sweet'te hep dolandırıldığım nokta bu ya kanka. Her alım öder öder diye gaza geliyorum. Ondan sonra böyle saçma sapan hareketler yaptığında ufak bir cinnet, kalp krizleri falan filan. Neyse iki x'imiz duruyor hala. Şöyle bir yirmi beş yapalım alımımızı. Ana paramız içeride kalsın. Karla hemen bir yükseltmeye çalışalım. Bakalım ne yapacak oyun. Hadi güzelim be. Güzel bir combo şimdi. Hemen ilk spinde tatlı bir ödemeyi alacağız. Tamam. Güzel başlangıç olur. elli K üstü ödeme ya. Bence böyle elli K üstü ödeme. İlk spinde ödeme aldığımıza göre bence elli K üzeri var ya burada. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Güzel muz ver. Karpuz, erik. Sonra bir tane çarpan. Oğlum. Lan selam verdiğimiz iki gün yaşamıyor ya. Şaka gibi. elli K üstü ödeme dedik. Hiç alakası yok. Ödemeyecek ya. Hiç şeyim kalmadı yani. Umudum hiç kalmadı şu an. Galiba ödemeyecek. Üzüm ver. Ya oğlum ver be. Yok kanka, patlatalım. Olmadı. Olmadı, olmadı. Son spinde ödeyebilir. Son spinde ödeyebilir. Bu kadar combo attıysa öder. Hadi. Lan bir de erik verseydim buraya. Neyse tamam. Olsun, olsun. En azından büyük bir kısmını kurtardık. Bu da bir şey. otuz beş. Paranın birçoğunu bağladık. Hadi bakalım. Umarım düzgün ödersin ya. Umarım düzgün ödersin. İlk spinle ilgili yorum yapmayacağım. Nazar ediyorum sonra. Vallahi nazar ediyorum sonra ödeyecekse bile ödemiyor ya. Yorum yapmayacağım abi. Ama boş dönme. En azından boş dönme. Hadi oğlum, all in'deyiz ya. Yanıltma beni be. Erik. Üzüm gelecek. Muz peşine. Sonra bir tane düzgün güzel bir çarpan. Onları satayım. Jelibonlara bak. Gelse güzeldi. Çarpan da fena değil. Gelse bayağı iyi olurdu. Neyse güzel money back. İki spin. Yapar mıyız kar? Elma lazım. Elma lazım da.
Yeterli değil ya. Alıma göre hiçbir şey kanka. Alıma göre yedi K kar hiçbir şey. otuz beş K risk ettik yani. Yeşil ver hemen. Güzel. Karpuz. Ver oğlum, muzu ver şimdi. Bir tane bir güzel bir çarpan at artık ya. Tamam güzel olur. Olur. Güzel, yetmiş beş K. yedide kasa da vardı. seksene kadar çıkardık. Güzel. dörde katladık ana kasayı. Büyüte büyüte devam ediyorum. Dediğim gibi taktik online. Bakacağız abi. Bakacağız. Halledeceğiz bence ya. Oyun aşırı açık değil. Yani açık diyemem. Kapalı da değil. Dikkat etmek lazım. Dikkat etmek lazım da elli K'lık alımlara düşmek istiyorum ya. elli K çünkü canlı yayınlarda çok zorladık. elli K güzel şeyler getirebilir bize. elli K'ya kadar ulaştırmamız lazım o yüzden. Bir iki kar da alsak alacağım elli K. Birazcık şöyle bir yüz bandına çıksak en azından. ellilere döneceğim de çıkamadık ki. Çarpanlar çok küçük ya. Alım çok yüksek de çarpanlar inanılmaz küçük. Güzel. Karpuz bir tane artık büyük at oğlum ya. Bir tane büyük çarpan be. elli mi alsak direkt, ne yapsak? Büyümüyor ki böyle. Güzel jelibon atarsa tamam. Güzel. Mavi muz. Nice olur. Güzel çarpan. Yeriz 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 babacığım. Nice. Güzelsin be. Kaç ettik şimdi? yetmiş beş güzel. yüz bandındayız. Hemen elli K'ya çekebiliriz. Hatta kırk beş değil de kırk beş alalım ya. Bu alım ödemeyecek muhtemelen. Gerçi aralarında çok bir şey yok. beş K var ama elli K'lık alımlar çoğu zaman tıkanıyor ödemelinden sonra. O yüzden bir elli K denemek daha faydalı olur bence. Hem kademeli olarak arttıracağız dedik. Kademeli olarak artması bizim için daha avantajlı olur. Kararsızım. Çok kararsızım. İnanılmaz kararsızım. Anlatamam size. Güzel yükselttik aslında kasayı. Şimdiden altı x falan kasa. Fazlası olur mu onu düşünüyorum. Olur mu olur ama jelibon gelecek. Oy çarpan da var. Olur tamam güzel. Burası kurtarır bizi. Güzel oğlum. Şurası money back. Güzelsin. Güzelsin. Şimdi beş binde bir tane de kar. Şuraya bir iki x ya. Atarsa iki x kafamız rahat. Allah makine gibi oluruz ya. Çiçek gibi oluruz. Ver oğlum karpuz. Ver oğlum yeşil. Ver oğlum. Ver oğlum. Çok güzel bir kar yazmadı. Tamam güzel. Pişman etmedi en azından ya. Güzel. Hiçbir şey kaybetmedik. Hemen şimdi tertemiz bir şekilde elli K'ya çıkarabiliriz. Hadi bakayım.
Şimdi temizinden, çiçeğinden elli K'mızı aldık. Çok zorladık elli K'yı. İnanılmaz zorladık. Öyle istediğimiz gibi ödeme de alamadık. Yani yalan söylemenin esprisi yok. Alamadık. O yüzden elli K'dan bir tık ümitliyim kankam. Ama böyle iki iki çarpan atarsa dede gibi o da bir tık zor olur bizim için. Halletmemiz gereken şeyler var gibi. Güzel jelibon kombosu. Güzel çarpan da geldi, olur. Hadi oğlum muzla devam edelim lan burayı. Muz. Hemen mavi. Mavi gelmeyecek muhtemelen. Tamam, sağlık olsun, güzel. Kar yazdık mı? Galiba yazdık ya. Güzel, tek spinde karla money back olur. Olur. Güzel. Şimdi yetmişimiz vardı. yetmiş iki de buradan koyduk. yüz kırk küsür kasa, güzel. Bayağı iyiyiz lan. yediye katladık, tamam. At buraya bir tane jelibon boşluğa. Tamam, sağlık olsun. Kötü değil, kötü değil, kötü değil, kötü değil. Çok iyiyiz abi. Çok iyiyiz. elli K'nın ekmeğini yemedik ama güzel. Yani yirmi K başlangıç sonuçta. Çok da şey yapmamak lazım. Bir elli daha alalım. Ya başlangıç yirmi K kanka. yüz kırk beş K mis gibi vurgun. Ama biraz daha zorlamak istiyorum ya. Çok daha fazlası olabilir gibime geliyor. Dediğim gibi çok zorladık yani. Bunların geri dönüşünü almamız lazım. Geri dönüşleri cebe koyarsak bayağı tertemiz büyük bir vurgun yapacağız bence. Bu arada bugün de şöyle bir iki yüz bandında vurursak aylık bazda karımız bu ay çok yüksek. Ee, bir tane video paylaşmadım. Yarın değil bir sonraki gün paylaşacağım. Videoyu daha önce zaten hazırlamıştım. Sadece bugün hani yayınla ilgili vesaire konuştuğumuz için canlı canlı taze taze bunu atmak istedim. Ee, o videoyu da daha sonrasında atacağım. Yarın değil bir sonraki gün gelecek. Bir beş yüz bin T L'lik bir vurgunumuz var kankam. Ay iki bin lira da ödemezsin be oğlum ya. beş yüz bin T L'lik bir vurgunumuz var. Ee, belirli şeylerden bir ödeme yapmam gerekiyordu. O yüzden param yok bir tık. Ee, bir, yani bir yerlerden bir şeyler aldım diyeyim. Öyle söyleyeyim. O yüzden yapmam gereken ödemeler vardı. O yüzden birazcık sıkışım bu ay. Ama aylık bazda baktığımız zaman bayağı milyon milyon vurgun yaptık diyebiliriz bu ay. Güzel başladık, güzel gidiyoruz. Ayın bitmesine son zaten üç günümüz var. Bu üç günde de böyle bir canlı yayın karlarını falan da çekmemiz lazım artık ufaktan. Hani oyunlara dağıtmak yerine biraz daha çekip şöyle karımızı on milyon bandına çıkaracağız gibi duruyor bu ay. Bakalım. Bugünkü yayın da önemli. O yüzden saat on birde bekliyorum sizi de. Bakalım bu ayı nasıl kapatacağımız. Bugün saat on birde belli olacak kankacığım. Canlı canlı hep beraber izleyeceğiz. De ödemiyor elli K ya. Bir tık mantara bağladık ha.
Eriyoruz yavaş yavaş. Harbi eriyoruz yavaş yavaş. Uzatma verdi. Son spin uzatması genelde kurtarmaya oynar lan. Aynen. Bayağı kurtardın ya. Alıyorum bir elli daha. Daha buradan sonra kârı çünkü elden başkası toparlamaz. Bu şekilde Cano. Bu şekilde. Saat on birde öğreneceğiz ama bu ay bayağı güzel, cincik bir durumdayız. Bu arada bugün belki bir nakit çekilişi yapabilirim. Haberiniz olsun. O yüzden online olun, bende olun. Saat on birde bekliyorum. Kişi sayımıza göre yani kalabalık olursak bir nakit, bir nakit çekilişi patlar ya şöyle temizinden. Bayağıdır yapmıyorduk. Böyle bir size de ucundan faydam dokunsun bakalım. Ama dediğim gibi orijinal kanala gelmeyi unutmayın. Kazino, Güneş ve Ay'a geleceksiniz de iki çarpan ne kanka, iki ve dört ya. Komboya bak, üç K oğlum, atsana buraya büyük. Ya Allah seni kahretsin ya. Ya üf. üç bin beş yüz taklada kanka money back vermezsin ya. Vermesin ya. Atsa şuraya bir yirmi bir şey. Küçük küçük kanka dört beş tane çarpan var orada ya. Yakışmadı, harbi yakışmadı. Gene uzatma. dört şeker. Kaç spin'e düzledik ya? altmış yedi on, on spin. Reset gelmiş. Hadi bakayım. De oynarım işte. Jelibon lazım. Çarpanları büyüttü bu sefer de taklalar kıt. Bu sefer de taklalar sıkıntılı. Yedik gelecek. Güzel çarp artık. Of of. Harbiden of. Yani iki tane üç tane elli K'lık alım patlattın. Döndün elli K'ya yirmi beş K kar verdin yani. Oluyor mu sence? Sence oluyor mu? Sen söyle be oyun. Sen söyle sevgili pragmatik. Biz susalım sen konuş yani. doksan altı doksan yedi yüz K gene ya. Olmadı. Bir uzatma daha. Ya öde be oğlum ya. Öde be oğlum. Bomboş dönmek için vermemiştir umarım ya şu spinleri. Vallahi bomboş dönmek için vermiş biliyor musun? Bak ya, bak ya. yedi elma, yedi yeşil. Bunların hepsi sağlam para getiren semboller. yüz beş, bir elli daha çakıyorum. Hadi bakayım.
Muz bak. Hadi güzel bak, güzel sakinim. Hadi güzel bir alım. Güzel bir alım. Güzel bir kar. Hadi oğlum. Hadi on beş dakika oldu. Hadi güzelim. Hadi yorma yorma. Yeşil gelecek. Güzel ha. Bir tane büyük at artık be. Erik bir tane büyük çarpan on hane. on hane ya. on, on beş, on iki. Neyse money back'imizi aldık. Para cepte. altı spin var. Ne yazarsa kar ya. Yapacak bir şey yok. Yani ne yazarsa kaldık gene. altı altı beş kanka, büyük çarpanları vermiyor elli K'da ya. elli yüz x hayal gibi var ya şu rakamlarda. Ya verirse de şöyle bir K altı taklayı işte. O da üç beş kuruş ödüyor. Öyle ahım şahım bir şey ödemiyor. Bak güzel bir combo olabilir burası. Mavi gelecek. Hadi bir tane onlu güzel. Devam et komboya. Tamam, devam etsen ya komboya. Tamam güzel olur. yüz, yüz K desen yüz elli beş K yeter kanka jübile ya. Yeter. Ya istediğim vurgunu yaptım mı diye sorarsan yapamadım. Ama olsun, güzel kazanç. yirmi bin lirayla başladık. yüz şu anda bakayım yüz seksen K'ya falan düzledik. Güzel, yeterli, kafi. Ana paramızı çekeriz. Akşam bu kasayı canlı yayında kullanırız. Güzel abicim. Olur abicim. Güzel. Burada bırakıyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere ve aynı zamanda akşam on birde canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.